Diyor ki bu zat yedi sekiz soru var. Birincisi وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى ayeti kerimesinin bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün söyledikleri vahy ile, vahy ile mi söyler? Kendisinin bizzat söylediği olmaz mı? Bu ayet وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى Necm suresinde وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun Miraç'ta kurbiyeti ilahiyeye mazhariyetiyle alakalı bir bakıma Efendimiz'i anlatan ve karşısında putperestliği anlatan, putperestlerin durumunu anlatan celil bir sure. Efendimiz heva ve hevesine göre söz konuşmuyor. Halbuki bununla beraber bakıyoruz ki İmam Ahmet Hanbel ben bir milyon hadis ezberledim diyor. Efendim Muhammed İbni Müsenna diyor ben bir yere gittiğimde yüz bin hadis falana takrir ettim diyor. İmam Buhari Hazretleri diyor ki ben işte şu kadar bin hadis-i şeriften, beş yüz bin hadis-i şeriften Buhari, Sahih Buhari'yi seçtim, istifa ettim, ihtiyar ettim diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri altı bin küsür şu kadardır. Vaka halk altı bin altı yüz altmış altıdır ama yok öyle bir şey. altı bin küsür. Bu ağza kolay gelsin diye itfaiyenin rakamı gibi yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki olmuş yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözlerine bakılırsa Kur'an-ı Kerim kadar yüz yapıyor. Şimdi bütün bu söylediği sözler de vahiy midir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in? Bu mevzuda ehli sünnetin kanaatı, icmaı, vahiy iki. Bir vahiy metlu diyoruz. Doğrudan doğruya Cibril-i Emin'in bir vasıta olarak, aracı olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e emri ilahi tebliğ etmesi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci aracı olarak Allah'ın tebliğ ettiği bu şeyi beşere tebliğ etmesi. Vahiy metlu, Kur'an-ı Kerim ve kutsi hadisi şerifler bir kısmı ilham tarikiyle oluyor, bir kısmını bu cümleden sayıyoruz. Vahyi gayri metlu dediğimiz, bazen doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir şey söylemesi ilham. Bazen meleğin getirmesi, bir haberi vermesi ama ayetler arasında yok bu. Bazen de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyin çeşitleri arasında anlatıldığı gibi çan sesi gibi, zil sesi gibi bir sesle ilham edilmesi. Bunların bazıları Kur'an-ı Kerim'in içinde var ki vahiy metlu diyoruz, bazıları Kur'an-ı Kerim'in içinde yok. Mesela Buhari Şerif'te şöyle bir şey görüyoruz. Umre için ihrama giren birisi geliyor diyor, ya Resulallah ben ne yapabilirim ne yapamam. Allah Resulü çarçabuk cevap vermiyor. Bir dakika, bir lahza intizar buyuruyor.
Bunu birisinin vahyi görme merakına karşı işin içine Hazreti Ömer'in de girdiğini görüyoruz. O dakikada kendisine vahiy geliyor. Ve kendine geldiği zaman o zatı çağırıyor. Nerede o soru soran diyor. Diyorlar falan ya Resulallah. Haçta, ihramda ne yapıyorsan onları yapacaksın. İhramda muharrem olan şeyleri de terk edeceksin diyor. Halbuki şu dakikada Efendimizin söylediği bu hususla alakalı Kur'an-ı Kerim'de ayet yok. Belki biz bu türlü meselelerin bütününü Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam İnne fî Rasûlillâhi lekum usvetun hasene Resul-i Ekrem'e mutlak iktida mevzuna bağlayarak diyoruz ki hepsi değişik şekilde ona gelen ilhamdır, biz de ona uyuyoruz. Bu arada bir değişik şey var. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in içtihatlarıdır. Ve mâ yentiku anil heva ayeti kerimesinden istidlal ederek dikkat buyurun, bir kısım fukaha diyorlar ki Peygamberimiz içtihat yapmaz. Belki Allah ne emrederse o onu tebliğ eder. Ayeti kerime sarih olarak diyor ki o kendine, nefsine uyarak hava ve hevesine göre hüküm vermez, söz konuşmaz, beyanda bulunmaz. Öyleyse Nebi içtihat yapmaz. Halbuki biz görüyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında pek çok içtihatlarda bulunmuş. Ve bu içtihatlarda hata olabilme ihtimaline binaen afallahu anke lime ezinte lehum ayeti kerimesi ifade ediyor, nazil olmuş. Allah seni affetti diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir esirleri hakkında bir hüküm veriyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah bana böylesi muvafık geliyor. Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem'in tarafını iltizam ediyor, Sıddık o, mutlak teslimiyet içinde. Biraz sonra Hazreti Ömer diyor ki Buhari ve Müslim'de görüyoruz. Huzuru Risalet Penahi'ye döndüğümde Ebu Bekir ve Resul-i Ekrem ikisini de ağlıyor buldum. Dedim ya Resulallah niçin ağlıyorsunuz? Söyleyin ben de ağlayayım. Ağlaması durunca dedi ki Allah bizim burada hata ettiğimizi ifade etti. Sen doğru söylüyormuşsun. Esirleri bedava salmayacakmışız, başımıza gaile olurmuş. Biz kök salıp kuvvet kazanacağımız ana kadar kafirlere müsamaha ve muvazaa yoktur. Bundan anlaşılıyor ki Efendimiz içtihat buyurdular. Ama Efendimizin dikkat buyurun ilelebet içtihadında isabetsiz olarak devam ettiği düşünülemez. İçtihat buyurur kendi kendine. Aklın hikmeti vücudunu gösterir. İçtihat buyurur fakat Cenab-ı Hak o muktedayı, o rehberi külü içtihadında daima isabetsiz şekilde bırakmaz. Tasih buyurur çünkü ümmeti ona iktida edecektir. Binaenaleyh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahye uymayan, daha doğrusu isabet etmeyen tek içtihadı yoktur.
Çünkü içtihad ettiği bir yerde şayet içtihadı maslahat değilse ileriye matuf, Cenab-ı Hak onu tasih buyurmuştur. İşte bu yönle ve ma yentiku anil hava, Resul-i Ekrem hava ve hevesine göre bir şey konuşmaz. Evet, buna göre içtihat yapamaz. Fakat hayat içtihatlarla doludur. Yaptığı bu içtihatların bazısı ilahi hikmete muvafık gelmezse Cenab-ı Hak anında onu tasih buyurur. Öyleyse yine Resul-i Ekrem ve ma yentiku anil havadır.